Merhaba arkadaşlar. Melek ve Rıfkı. Melek ve Rıfkı'yı bu kafese aldım. Bu yuvalığa aldım. Melek korktu, girmedi. Şimdi Meleğin altına eski yumurtalardan koydum. Girmiyor diye. Çünkü o bir yumurtalar soğuyordu. Soğumasınlar diye. Hemen limon ve şeyin altına koydum. Serserinin. Arkadaşlar. Üç tanesini limonu, iki tanesini serserinin altına koydum. Limonun ikinci bebişi oldu bu arada. Limon ikinci bebişe bakıyor. Sarı gelinin bir tane bebişi oldu. Bunlar sürekli yuvalıkta bebeşle ilgileniyorlar daha yeni olduğu için. Bunları böyle dışarıya çıkarttım. Hem çok sıcak. Havalar hem çok sıcak hem inanılmaz derecede nemli. Ben bile nefes alırken zorlanıyorum arkadaşlar. Ve iki gündür hastayım. Astım krizim tuttu sıcaklarda. Cafer, Maviş, Pamuk Prenses'in de iki bebişi oldu arkadaşlar, biliyorsunuz zaten. Ay, şunun uyumasına bak. Pamuk Prenses. Kızım. Pamuk Prenses. Anne. Annem. Gel bakayım. Nasıl uyuma öyle kız? Kız sen nasıl uyuyorsun öyle kız? Aşkım benim. Bebişim. Cafer de bakıyor hemen ne yapıyorum diye arkadaşlar. Koruma içgüdüsü. Bu erkek olan mavi. Bu dişi olan mavi. O da sarısı çok sarılı yeşilli olacak. Artık belli yani.
Çimen kuşu besliyor arkadaşlar. Artık çimen işini de gözüm arkada değil. Fıstık. Fıstık dün bana sinirlendi arkadaşlar. Benim elimi parçaladı. Bana niye sinirlendi bilmiyorum. Bakın şimdi. Gel yanıma. Bak saldırıyor. Bak saldırıyor. Gel bakayım gel. Gel gel gel. Saldırma gel saldırma. Gel saldırma. Şimdi şurayı kapatayım yoksa geri yuvaya kaçıyor. Bak elime saldırıyor şu an. Yahu. Kapağını kapatamadım. Gel. Gel. Heh. Fıstık. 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 Niye saldırıyorsun oğlum bana? Fıstık. Fıstık. Ben sana ne yaptım bana saldırıyorsun? Şşş. Şşş. Fıstık. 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 Niye saldırıyorsun oğlum? Niye, niye, niye? Niye saldırıyorsun? Niye, niye, niye? Ah, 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 ah. Aferin benim oğluma. Bak sinirlenince arkadan çok güzel açıyor şeylerini. Arka kuyruklarını. Fıstık. Annem. Hadi gel. Hadi gel bak. Bak şimdi gitmek için ısırıyor bak. Elimden kaçabilir ama kaçmıyor da. Kaçmıyor da. Saldırıyor sadece. Kaçabilir normalde elimden gidebilir. Heh. Öp hadi. Öp. Öp elimi. Aferin benim oğluma. Bir daha öp. Bir daha öp. Aferin benim aşkıma. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.